Hadi hızlanalım biraz. Dikkat mevzilenin.
Ne oluyor? Nereden ateş ediliyor?
Şuradan. Tamam ateş etmeyin. Bugünlük bu kadar yeter Mustafa.
Mustafa mıydı bize ateş eden?
Bu da eğitimin bir parçasıydı.
Aferin iyi toparlandınız.
İyi planmış. Asıl size aferin.
Ya of bugün bayağı yorulduk ha.
Hatta acıktık bile.
Yiyecek bulursanız bana da haber verin.
Doğada yiyecekten bol ne var? Sadece etrafa bakmayı bilmek lazım. Ararsak buluruz.
O zaman o işi de sana bırakıyoruz. Bizim canımız çıktı çünkü bugün.
Tamam, hemen düşünmeye başlıyorum o zaman. Bir şeyler bulalım.
Hayatta.